Bugün Amerika'nın en yeni ve en gelişmiş savaş uçağı olan F kırk yediyi detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. A B D Başkanı Donald Trump, Boeing tarafından üretilen bu altıncı nesil savaş uçağını tanıtarak ülkenin hava gücünde devrim yaratacak bir adım attığını açıkladı. F kırk yedi, F yirmi iki Raptor'un yerini alacak ve Amerika'nın hava üstünlüğünü on yıllar boyunca güvence altına almayı vaat ediyor. Peki F kırk yedisinin özellikleri ve gelecekteki rolü neler? Hadi gelin bu soruları yanıtlayalım. F kırk yedi, Trump'ın açıklamalarına göre görünmez olma yeteneğiyle dikkat çekiyor. Başkan, bu savaş uçağının radarlardan neredeyse tamamen görünmez olduğunu ve düşmanların ne olduğunu anlayamadan vurulacaklarını söyledi. Bu iddia savaş uçakları dünyasında önemli bir dönüm noktası. Peki görünmezlik nasıl sağlanıyor? F kırk yedi son teknoloji radar gizliliği stealth özelliklerine sahip. Bu onu mevcut savaş uçaklarından çok daha zor tespit edilebilir kılıyor. F kırk yedisinin görünmezliğini sağlayan teknolojilerin başında uçağın aerodinamik yapısı ve kullanılan özel kaplamalar yer alıyor. Geleneksel uçaklar radar sinyallerini geri yansıtarak tespit edilirken, stealth teknolojisine sahip uçaklar bu sinyalleri emerek ya da yönlendirerek görünmez hale gelir. F kırk yedi radar, infrared ve optik sistemlere karşı etkin bir şekilde gizleniyor. Böylece düşman radarları bu uçağı tespit edemiyor. F kırk yedi yalnızca görünmez olmakla kalmıyor, aynı zamanda hız konusunda da çığır açan bir uçak. Trump, F kırk yedinin Mach iki hızını rahatlıkla geçebileceğini belirtti. Bu F yirmi iki ve F otuz beş gibi mevcut savaş uçaklarının hızından çok daha fazla. F kırk yedisinin hız kapasitesi sadece hava savaşlarında değil, aynı zamanda düşman radarlarından kaçarken de önemli bir avantaj sağlıyor. Ayrıca uçağın manevra yetenekleri bu yüksek hızda bile son derece etkili. Yüksek dihedral açıya sahip kanatlar uçakların çok daha hızlı ve etkili manevralar yapmasına olanak tanıyor. Bu özellik F kırk yedisinin sadece hızını değil, çevikliğini de artırıyor. F kırk yedisinin tasarımı her açıdan geliştirilmiş bir aerodinamik yapıya sahip. Kanatlar yukarıya doğru eğilmiş ve uçları aşağıya kıvrılmış. Bu tasarım uçakların radar sinyallerini daha zor tespit edilmesini sağlıyor. Aynı zamanda bu yapısı uçağın manevra kabiliyetini artırıyor çünkü sensörler ve iletişim antenleri kanatların bu özel yapısı sayesinde çok daha geniş bir görüş açısına sahip.
F kırk yedisinin tasarımında dikkat çeken bir diğer özellik, uçağın geniş ve kürek biçimli burun yapısı. Bu geniş burun, uçağın çok güçlü bir radar sistemine ev sahipliği yapmasını sağlıyor. Bu radarlar, düşman unsurlarını daha uzak mesafelerden tespit edebilmesini ve daha hassas hedef takibini mümkün kılacak. Geliştirilmiş radar teknolojisi F kırk yediyi yalnızca hızlı ve çevik bir uçak yapmakla kalmıyor, aynı zamanda düşman hedeflerini tespit etme konusunda da çok etkili hale getiriyor. F kırk yedisinin radar sistemi çok daha hassas hedef tespiti ve takip özelliklerine sahip. Bu, düşman uçaklarının ve kara hedeflerinin uzak mesafelerden bile etkili bir şekilde tespit edilmesini sağlıyor. Ayrıca radar sinyalleri uçağın tasarımı sayesinde daha geniş bir alana yayılabiliyor. Bu da F kırk yedinin daha fazla bölgeyi izleme kapasitesine sahip olduğu anlamına geliyor. F kırk yedisinin bu kadar ileri teknolojilere sahip olması, onu yalnızca Amerika'nın değil, dünya genelindeki en gelişmiş savaş uçağı yapıyor. Ancak F kırk yedi sadece Amerika için değil, müttefik ülkeler için de önemli bir adım. Trump, bazı müttefiklerin bu uçakları alabileceğini belirtti. Ancak sadece daha düşük özelliklere sahip versiyonları satılacak. Bu, Amerika'nın hala hava üstünlüğünü elinde tutmasını sağlayacak. F kırk yedisinin üretimi hızla artacak. Başkan Trump, uçakların üretim maliyetlerinin F yirmi iki Raptor'dan daha düşük olacağını belirtti. Bu da daha fazla sayıda F kırk yedinin üretilmesini ve dünya çapındaki hava kuvvetlerine dağıtılmasını sağlayacak. Şu anda A B D Hava Kuvvetleri'nin envanterinde bulunan F yirmi ikilerin her biri yüz kırk üç milyon dolara mal oluyordu. F kırk yedi ise daha uygun fiyatla üretilecek. F kırk yedi sadece radar gizliliği, hız ve manevra kabiliyeti ile değil, aynı zamanda gücüyle de dikkat çekiyor. Trump, F kırk yedinin şu ana kadar yapılmış en güçlü savaş uçağı olduğunu söyledi. Bu uçak, Amerika'nın düşmanlarına karşı önemli bir stratejik avantaj sağlamakla kalmayacak, aynı aynı zamanda dünya çapındaki hava kuvvetleri yarışında da belirleyici bir rol oynayacak. F kırk yedi sadece bir savaş uçağı değil, aynı zamanda geleceğin hava gücünün sembolü. Hız, manevra kabiliyeti, radar gizliliği ve ileri teknolojiyle donatılmış bu uçak, dünya üzerindeki diğer savaş uçaklarını geride bırakmayı hedefliyor. Peki, F kırk yedisinin dünyadaki hava kuvvetleri yarışını nasıl etkileyeceğini düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı benimle paylaşın ve videoyu beğenmeyi unutmayın.